Cubu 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 cubu. Kim o? Kim o? Kim o kim? Man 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 man. Man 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 man. Kim o kim? Hoppa. Ma. Pa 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 pa. Hop, hop, ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Bim. Nereye basıyorsun öyle? Hangi düğmeler basıyorsun? Söyle bakalım. Ha? Kim bu kim? Kim bu? Uy. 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 Oo, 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 Mira Atan durduruyor videoyu. Oo. Atan videoyu durdurdu. Oo. Aa.
Budur abi.
İşte. Oy. Oy, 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 oy. Ulan niye basıyorsun? Niye durduruyorsun hep? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne oynuyorsun? Oy, oy, oy. Oy. Oh! Ekran resmi aldı. Ekran resmi aldı Atahan. Hey. Piş, piş, piş. Ben esnetti çocuk. Nam nam. Nam nam nam. Nam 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 nam. Bu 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 bu. Bu bu bu.